Yerel gündem kaldığı yerden devam ediyor. Konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Merkez İl Genel Meclis adayı Mehmet Acar. Sayın Acar, geçtiğimiz genel seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi, yani biz basın mensubu olarak beklenen oyun üstünde bir oy aldı. Bu gerçekten genel merkezin havası olsun, o zamanki herhalde milletvekilimiz Ahmet Toptaş'ın havası olsun, gerçekten güzel bir oy aldı. Bu yerel seçimlerde bu oy oranı artacak mı? Yani bu seçimler sonucunda neyi bekliyorsunuz?
Biliyorsunuz Afyon 7 milletvekiline sahipti ve 5'e düştüğünde Sayın Bakan da 5 diyordu, yani 5 5 diyordu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de varlığından haberdar değildi. Yani Afyon'u tanımıyordu bakanımız. İstanbul'da yaşadığı için Afyon'un dinamiklerini bilmiyordu. Merkez ilçede %110'a yakın oy artışı oldu Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Yani 40 binlerde vekil seçilirken 70 bin bantına geldi. İnanın bu 100 binleri geçecek altyapıya ve birikime sahip Afyon. Afyon uyandı artık yani. Onun için artış olacaktır, eksilme olmayacaktır Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Tabii ki aday faktörü de önemlidir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin her adayı da bilgi ve birikime sahiptir. Onun için ben oyların artacağı kanısındayım. Daha fazla olacaktır.
Mehmet Ali Bey'den kalmıştık, sizden başlayalım Mehmet Ali Bey.
Mehmet Bey, iş dünyasından geldiniz.
Evet.
İş dünyasından geldiğiniz zaman Afyonkarahisar'a baktığımız zaman iş dünyasından hiçbir normal bir yatırım yapanlar yok. Bunlar için girişimlerde bulunacak mısınız?
Tabii yani 5084 sayılı yasaya göre köy, yani kalkınmada öncelikli yöre seçildi.
Evet,
Fakat bunu iyi değerlendiremedik. Bu kapsama alınmadan önce Afyon'da malumunuz 165 dolarlara kadar düşmüştü.
kişi başı.
Kişi başına düşen milli gelir. Özelleştirme yapıldı Afyon'da. Yapılırken özelleştirme yerine gelmedi. Bakın Afyon'da SEKA kapandı.
Seka. Şimdi şeker.
Sinanpaşa'da tiftik yapağı fabrikası kapandı. Süt kurumu kapandı, et balık kapandı. Bunlar da göçün esas sebebidir. Biliyorsunuz SEKA'nın kapanmasıyla beraber birçok köyde kamış yetiştiricileri işsiz kaldı.
Çay yöresi.
Bu da göçe sebep oldu. Özelleştirme iyi değerlendirilemedi. Şehrimiz kavşak olmasına rağmen, hava, deniz, karayolu, limanlara çok yakın olmasına rağmen Sanayici veya iş adamına cazip hale getirilemedi. Organize sanayimizde fiyatlar yüksek geldi. Yani bu da bir reel gerçek.
Şu anda dolu zaten. Yer ikinci olacak.
Ama yer de yok. Artık Afyon bunu aşmalı. İkinci hatta üçüncü organize sanayiler kurulmalı. Ve Afyon'un kendisi bünyesinden çıkmış iş adamları olsun, dışarıdan ki iş adamları, yurt dışından bile iş adamları buralara teşvik edilmeli. Bu teşviklerden faydalanılmalı. Bence bu çabalarımız devam edecektir. Cumhuriyet Halk Partisi girişimcileri de vardır. Onlardan da faydalanacaktır. Baskı olmazsa sanayici kaçmaz. Bugün malum olduğunuz gibi baskıdan dolayı birçok fabrikalar bile kapatılmak üzeredir. Baskı kalkmalıdır. Köy kapsamından Afyon tam verim almalıdır. Ege bölgesinin doğusunda olmasına rağmen Antalya Limanı'na, İzmir Limanı'na çok yakındır. Devlet Demiryolları hattı iyi kullanılmalıdır. Bunlar iyi değerlendirilmelidir. Bunlar yerel gündemin sorunu değildir. Genel siyasettir ama bunları da yerel dinamikler genel siyasete yansıtma yapacaktır. O yansıtmayla da yatırım gelecektir. Ama özelleştirme, özellikle söylüyorum, göçün ana sebeplerinden biridir. SEKA, süt kurumu, et balık, tiftik yapa, bunlar şu anda alınmış, satılmıştır. İstihdam kaynağı kesilmiştir. Yani SEKA'da örneğin yani etrafında en az 20 köy etkilemiştir kamış kesiminden. Yerinde insan geliri olmayınca mecburen dışarı göçme hissiyatına kapılmıştır.
Afyonkarahisar'da merkeze bağlı
32 parça köyümüz var.
yerlere baktığımız zaman CHP'nin belediye başkan adayları yok. Göreve geldiğiniz zaman veya İl Genel Meclisi'ne seçildiğiniz zaman
Tabii il başkanımızın ve ilçe başkanımızın sorumluluğundadır beldeler. Beldelerde de hala çalışmalarımız devam ediyordur. Yakın zamanda belediyelik beldelerimizde Cumhuriyet Halk Partisi adaylarını göreceksinizdir arkadaşlar.
Aç, çoğalır ya.
Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu da ilk seçildiği dönemlerde oy kullanamamıştı. Kendisine oy verememişti. Ki ikinci Kılıçdaroğlu vakası da Afyon'da yaşanıyor. Sanırım Bahar Hanım tarafından kendisi oy kullanamayacak, kendine oy veremeyecek.
Partimize yeni katılmıştır. Onu hoşgörüyle bakmak lazım. Sayın Genel Başkan'ın oy kullanılması da tamamen bir kazadır arkadaşlar. Onu fazla gündeme getirmeye gerek yok yani diye düşünüyorum.
Peki Mehmet Ecer Bey'in çalışmaları ne durumdadır? Nasıldır?
Bir de Mehmet Ecer'in ismi ilk açıklanan isimler arasında. Başka aday Türkiye'de değil.
Türkiye'de ilk ya. CHP'nin ilk il
Ben sormak istedim yine aynı konuyu da neden ilk Mehmet Ecer çıktı? Yani başka adaylar çıkmadı mı yoksa parti olarak Mehmet Ecer'de mi kabul? Mehmet Ecer'in ismi yani ne zamandan beri vardı belediye başkanı için?
Biz il yönetim kurulu üyesiydim o dönemler. Mehmet Bey'in de talebi vardı, arzusu vardı. Partinin organları tartıştı. Ve Mehmet Bey de çabuk karar verildi.
Doğru bir adaydı Mehmet Bey. Erken açıklanmış olması da bir avantajdı. Sayın Acar iyi bir ekip kurdu. Biliyorsunuz belediye başkanlığı bir sıfattır. Önemli olan ekibidir. Mehmet Bey iyi bir proje ekibi kurdu. Bence iki konuya da el aldı projeyi. Bir sosyal projeler, bir de teknik projeler olmak üzere çalışan arkadaşlarımız var. O proje ekipmanında mühendis, mimar, haritacı, makinacı arkadaşlarımız mevcut. Onlar şehri çok iyi analiz edip yatırdılar masaya. İmarda olsun, diğer sosyal şeylerde projeler üretiliyor. Mevcut olan aksaklıklar görülüyor. Onlara nasıl müdahale olunur, nasıl yardımcı olunur? Bu konularda çok deneyimli bir ekip kurdu. Mehmet Bey de iyi bir orkestra şefliği yapıyor. Maestroluğu iyi götürüyor. Onun etrafında Cumhuriyet Halk Partisi birikimli arkadaşları yer aldı ve projeler üretiliyor. Demin de söyledim, 1 Nisan şakası gibi verecek. Mehmet Bey ayın 1'in 1 Nisan'da mazbatasını alarak belediyeyi teslim alıp Afyon'a daha iyi hizmet edecek. Kendisi iyi bir hekim. Yani hekimliği konusunda başarılı. Hekimlik insanın en zor gününde beraber olabilmedir kişilerle. Ve zor günlerini paylaşıp onlara derdine derman olmuştur. Şehri de iyi analiz etti. Şehire de iyi bir doktor lazım. Çünkü şehrimizde hasta. Afyon'da tedavi etmeye geliyor Mehmet Acar ve ekibi. İyi bir orkestra şefi olduğuna inanıyorum. Bir lider altında toplanıldı. Arkadaşımız da 1 Nisan'da mazbatası alarak Afyon Belediyesi Başkanı olarak göreceğiz inşallah.
Peki yine devamlı bu sorun. Mehmet Acar Bey hangi partinin oylarını çekecekti Cumhuriyet Halk Partisi'nde belediye başkanı?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Doktor Acar tüm oylara talibiz Afyon'un. İnanın merkez sağdan, Milliyetçi Hareket Partisi'nden, AK Parti'den birçok daha önce oralara oy vermiş seçmenleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne davet edecek oy anlamında ve çok ciddi bir başarı elde edeceğine inanıyorum Sayın Acar'ın.
Peki benim bir sorum daha var. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yıllardır devam eden bir sıkıntı var Afyonkarahisar'da.
Nedir?
Gruplaşmalar, parçalaşmalar, benim adamım, senin adamın, onun adamı gibi. Siz kimin adamısınız? Kimle birlikte? Grubunuzda kimler vardır? <laughs> Veya birinin adamı mısınız? Ve aynı zamanda
Ya da kimler kimin adamı?
diğer adaylar gibi yanınızda herhangi bir basın kuruluşu var mı?
Bakın ben size açık söyleyeyim. Ben kimsenin adamı değilim. Ben Mehmet Acar olarak bir bireyim. Ben kendim adamım öncelikle. Kimsenin de adamı olmam. Cumhuriyet Halk Partisi'nde de böyle bir sıfatı hiçbir arkadaşıma yakıştıramam. Herkes bir bireydir. Kimsenin adamı değildir. Özgür düşüncenin yanındadır. Benim de çalışma arkadaşlarım mevcuttur. Bir gruplaşma yoktur ama maalesef böyle algılanıyor Afyon kamuoyunda veya algılandırılmak isteniyor. Kesinlikle Cumhuriyet Halk Partisi bir ve beraberdir yani. Ama arkadaşlar, benim de çalışma arkadaşlarım farklıdır. Yani siyasette bir birliktelik vardır. Onlar da bana inanmışlardır. Benim Cumhuriyet Halk Partisi bireyin önündedir. Önce kurumdur, sonra bireyler gelir.
Cumhuriyet Halk Partisi en iyi temsil edecek arkadaş olarak benim çalışma grubum beni görmüştür ve benim yanımda olmuştur. Herhangi bir medya grubu, gazete, yazılı ve sözlü, görsel basında bir birlikteliğimiz, hepsiyle bir birlikteliğimiz var. Hiç kimsenin adamı değiliz. Mehmet Acar olarak tek başımıza bir adamız yani.
Yani Mehmet Bey'in sormak istediği bir bayan bir gazetede ve farklı bir kanalda kendi haberleri sayesinde destek yapıyor. Neden diğer adaylar basın kullanmıyor? Çünkü bu programda biz size talep ettik buyurun gelin diye.
Evet, teşekkür ederim öncelikle Karahisar TV'ye. Şahsımda Cumhuriyet Halk Partisi'ne yer ver.
Diğer adayları da çağırdık ama onların da program yoğunluğundan dolayı gelemediler onlar da. Bunu da açıkça söyleyelim.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne şahsımdan başında olmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdiğiniz için ayrıca bir daha teşekkür ediyorum. O arkadaşın çalışma stili öyledir belki. Öyle
Ya siz neden basın kullanmadınız, medyayı kullanmadınız? Ya diğer adaylar neden kullanmadı?
biz basını davet ettiğinizde, her basın davet ettiğinde yer aldık şu ana kadar.
Yok ya belediye ziyaretlerinizde olsun çektiğiniz fotoğrafları basına neden vermediniz? Yani diğerleri veriyor, siz neden vermişsiniz?
Habere getirmediler. Anladım ben seni. Her gittiği yeri habere getirip servis yapmadılar. O anlamda.
Ama biz servis anlamında yapmadık.
Evet, sorun devam.
Üye çalışması yaptıkları için.
Üye çalışması yaptık.
Ha, o açıdan sorun.
Önce teamülle, önce kendi partilimize güvendik. Partilimiz bizi bir yere getirirse bundan sonra basınla da yer alacağımız kanısındayım ben. Yani ama özel bir medya grubuyla çalışmıyoruz yani.
Yani
Çünkü bütün medyaya eşit mesafedeyiz yani.
bizim reklama ihtiyacımız yok.
Şu anda temayül yapıyor ama ya.
Estağfurullah. Yani reklam anlamında söylemiyorum.
Bu kendi içinizde kaynaklanan bir.
Arkadaşın çalışma stili öyledir.
Şimdi parti çalışması şu anda.
Öyle diye demekle doğrudur yani.
Şu anda Mehmet Acar'ın yaptığı parti çalışma, temayül çalışması yapıyor.
Evet.
Daha 2 Şubat'tan sonra
Ben öncelikle partilime gidiyorum.
Sonra basına
6 ay
seçildiği zaman basında
geliyormuş.
öncesi tabii.
girecek.
Tabii. Yani o arkadaşın çalışma şekli, o anlayışı o olabilir.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bir Mehmet gösterdi. Şimdi üyeleri ikinci Mehmet'e getirdi.
Evet, inşallah.
İki Mehmet omuzumuza.
İnşallah. Üyeler vicdanlı, akılcı davranır.
İki Mehmet omuzumuza göreceğiz.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyesi bilinçlidir.
İl merkezinde iki Mehmet göreceğiz yani.
En iyi kimi temsil edecekse onu yerine getirir. Şahsımda olursa da çok mutlu olurum.
Ben yine devam edeceğim. Bir vatandaşların isimlerini ben okuyayım, bize destek veren vatandaşlarımız.
Evet, teşekkür ederim.
Ali Aksoy, Emrah Çetin, Alper Kires, Hülya Bingöl, Aytaç Yavuz, Büyükkalecik Beldesi'nden Murat Aydın, Derya İlhan, Merkez'den Kerem Işık ve Bilge Polat size destek veriyorlar.
Çok teşekkür ederim parti arkadaşlarım.
Mehmet Bey son soru varsa yok, bitireceğiz programı.
Ben birazdan bir daha sorayım.
Son soruları alayım ben.
Mecbur.
Son soruları alacağım artık. Ya da düşünüyorsanız bir daha edelim sonra mecbur edelim.
Bir daha dönelim.
Şimdi Sayın Başkanım, İl Genel Meclisi denildiği zaman mesela Mehmet Ali Bey daha önce bir gündeme getirmişti. İl Genel Meclisi deyince bizim aklımıza şu kaldı. İşte köylere hizmet götürme birlikleri kuruldu. Başka partilerin ilçe başkanlarının oğlu, kızı, damadı, gelini köylere hizmet götürme birliklerinde işe alındığı. Daha sonra büyük tartışmalar yaşandı bununla ilgili. Daha sonra bu yalanlandı. Ondan sonra tekrar iptal oldu.
İptaller oldu.
Bir bakıldı bu sefer dayı amca çocukları işe alınmaya başladı. Böyle bir sıkıntılar var. Bunu hem söylenmesini istiyorum. Bir de Bazı belde ve köylerimiz başka illere bağlanmak istedi. Özellikle Dinar'ın birkaç köyü bu konuda da gündeme gelmişti. Yani bize kesinlikle hizmet edilmiyor diye. Biz yine
Kopan bir köyümüz de var biliyorsunuz yani.
yine biz bu bazı ziyaretlerimizde evciler, Başmakçı, Dazkırı ve hocalar da yaşayan köyler ya da ilçelerde yaşayanlar İl Genel Meclisi, Afyon'daki İl Genel Meclisi bize selam dahi vermiyor. Kesinlikle hizmet edilmiyor bize dendi. Yani oy istenmeye geldiği zaman geliyor. Ve yine Afjet konusuna geldiğinde bir soru sormak istiyorum. O zaman İl Genel Meclisi üyeleri bir İspanya gezisi yaptılar. Denildi ki o zaman hizmet için, oradaki çalışmaları incelemek için gideceğiz denildi. Ama sonuç olarak hiçbir şey karşımıza çıkmadı. Yani ne yapıldı, ne gibi çalışmalar yapıldı. Sadece bir tatil fotoğrafları aklımızda kaldı. Başka <laughs> onun dışında bir şey kalmadı. Ama bir önümüzde bir İzlanda örneği var mesela. İzlanda Pamukkale tarzı yüzlerce dağ oluşturmuşlar travertenler ve Kayserler denili var.
Traverten.
O yerin altından sıcak sular. Buralar turizm alanları yapılmış. Bunların hepsini genellediğimizde il genel meclisine kötü bir bakış var.
Evet. Yani öncelikle işçi alımıyla alakalı şunu söyleyeyim. Kim hak ediyorsa onun yanında oluruz. Amcam, dayım, halam, çocukları veya şeyler, bunlar benim için şahsımda ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerinde böyle bir şey yoktur. Çünkü kim hak ediyorsa görevi eline veririz biz arkadaşlar. Bizim yetki alanımızda olursa biz öyle partizanca veya şahıs menfaatinin üstündeyiz. Biz birey hak ettiyse onu o göreve getiririz arkadaşım. Ondan yana hiç şüpheniz olmasın. Yurt dışı gezilerini, geçmişteki meclis kararlarını bilmediğim için yani basına yansıdığı kadar sizinle beraber öğrendik. Şunu şu anda taahhüt edebilirim. Herhangi bir yurt dışı katılımı görevi verilirse kendi cebimden harcamadığım sürece hiçbir yurt dışı gezisine katılmam. Bundan da emin olun ya. İlçelerin Dazkırı'dı.
Küsmüşler yani şimdi. Bunları nasıl gönlünü alacaksınız?
Yani tabii yani küstürmemek lazım. Yani o kişilerle alakalı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde üyelere mi küsmüşler? Yoksa şu anki iktidardaki üyelere mi küsmüşler? Onlar seçilinceye kadar, oy alıncaya kadar onların yanındadır. Ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin her ferdi, her temsilciliği her zaman adın üzerinde Halk Partisi halkın yanındadır. Yani onlardan uzak olamayız. Hep halktan yana oluruz. Halkın içinde oluruz. Ondan yana ne Dazkırı'sında, ne evcilerinde, ne hocalarında bize her daim ulaşırlar. Ondan dolayı da hiçbir sıkıntı olmaz. Biz siyasete sadece seçimden seçime giden insanlar değiliz. Şehirde en kolay yakasına yapışacak insan benim yani.
Peki İzlanda
Ahmet Bey de biliyor. İlçelerde çok sık ziyaret ederiz ama benim seçim bölgem merkezdir. Oradan gelecek arkadaşlarım da benden daha değerlidir ve halktan hiçbir zaman uzak kalmazlar. Buna da teminat verebilirim yani.
örneği için ne demek istersiniz? Yani sonuçta küçük bir ülke ama
Tabii bizim de Frig Vadimiz var. Yani sıcak sularımız da var. Bütçelerin ayar plan bütçesinde olsun, imar komisyonunda olsun veya turizm ve sosyal ilişkilerde <coughs> <coughs> Özür dilerim. Projeyi götürürseniz İl Genel Meclisi'nde hareket edin. Projeniz yoksa yatırımcı da çekemezsiniz, yatırım da yapamazsınız. İl Genel Meclisi el kaldırma indirme yeri değildir. Ve yani onun için kim aday oluyorsa ben veya diğer partili her arkadaş için projesi olmak zorundadır. Projeyi sosyal anlamda da olabilir, teknik anlamda da olabilir. Projeleri meclise sunarsınız, mecliste kabul görür, sonra komisyonlar, önce komisyona sunarsınız, sonra meclisten geçer, bir yatırım fonu ayrılır, o fona göre de harcamalar yapılabilir. Tabii turizmde sadece sıcak suyla kaplıca turizminin yanında kültürel turizm de olmalıdır. Bu kültürel turizmi de dinamik haline getirmeliyiz. Bizim Frig Vadimizin Nevşehir'deki şeyden farkı yoktur yani.
Hatta üstün bile diyebiliriz yani.
Ya, evet vardır ama tanıtım eksikliği vardır. Bu tanıtım sizler sayesinde olur, İl Genel Meclisi'nin yatırımları sayesinde olur. Bir kültür turizmine açık bir şehrizdir. Sadece peri bacaları şeklinde değil, bizim bir Beypazarı ilçesindeki kadar eskidir. Hatta daha güzeldir. Görmüştür birçok arkadaş, ben de gördüm. Biz kendimizi satamıyoruz arkadaşlar. Kültür turizmi anlamında. Mehmet Bey de ileride projelerini açıklayacaklardır. Bu konuda belediyemizin ön çalışmaları vardır. Belediye başkan adayımızın. O zaman İl Genel Meclis'te belediye bir harman yapar. Bütçeler ortaya konur ve kültür turizmine de Afyon'u açacağımızı düşünüyorum.
Sayın Başkanım, kültürden bahsettiniz de mesela özellikle yukarı mahallelerde mesela bir taşanımız var.
Evet.
Bekliyoruz acaba ne zaman yıkılır diye. Belki bir örneği Türkiye'de var mı yok mu bilmiyorum bu yani.
Birçok yerde var. Afyon'da da taşanlar, sadece o taşan gibi taş mağazalar da vardır o etrafında.
Yani çok güzel bir görüntü. Yani işte bize yıkılmasını bekliyoruz acaba ne zaman yıkılır diye öyle bir görüntü.
Yok, güçlendirme yapıyorlar şimdi.
Güçlendirme yapılıyor ama 100 yıldır mı güçlendirme yapılıyor yani?
Tabii Afyon Belediyesi eski binası var İlçe Tika'ya da malum geçenlerde sizler de gündeme getirdiniz.
Taşan olduğu için eski.
Yandaşa verirseniz yaptıramazsınız. Hız, kontrolünüz olmaz. Onun için doğru adrese verilmesi lazım. Takipçisi olunması lazım. İl Genel Meclisi üyeleri takipçi değil demek ki. Ama Cumhuriyet Halk Partiler çok inatçıdır bu konuda, takip eder sonuna kadar. Bu biz teminatıyız yani. Yeni gelecek bütün taşan olsun, etraftaki binalar olsun. Onlara yeni ihalelerde ihaleleri birebir takip ederiz, süreçlerini takip ederiz ve konuya da kendi bilgimiz yetmiyorsa partideki bilgili arkadaşlarımızdan destek alırız ve hızlandırırız. İhale kanunu belli. 4734'e göre veya 21B'ye göre neye göre yaptılar onu bilmiyorum. Ona göre gün süreci vardır ihalelerde. Bu gün süreci içerisinde tamamlamasını, hızlandırması. Bu bizim partilimiz de olsa aynı şeyi yaparız arkadaşlar. Bu toplum menfaatidir. Bir an önce yapılmasıdır. İhale kanunu gereği ihale süreçlerine harfiyen uymalıdırlar.
Mehmet Ali Bey buyurun.
Buyurun bey.
Mehmet Bey, şimdi CHP'de son seçimler döneminde yeni CHP sloganları atılıyor. Peki bu yeni CHP söylemleri sizin oylarınızı arttırır mı? Çünkü bu soruyu neden sordum? İlçelerde partide çok iyi tanınan, bilinen kişisiniz.
Teşekkür ederim.
O yüzden dolayı sizin oyunuzu arttıracağınızı düşünüyor musunuz?
Yani ben birey olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin önüne geçemem. Bu 1, 2, 2, 4 kurumdur. Yeni CHP sloganı yanlış algılanmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi 1923'te devlet kuran bir partidir. Atatürk ve arkadaşlarıyla alakalı. Ulu bir çınardır. Dalga dalga büyüyordur. Bilgi teknoloji devrinde de kendini yeniliyordur. Yeni söylemler geliştiriyordur. O söylemler de yeni CHP olarak algılanır. Halbuki yeni bir nesil geliyor. Teknolojik bilgiye çabuk ulaşan geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi de aydın, öncü, aydınlıkta öncü bir partidir. Yeni gelişimlere açık bir partidir. Bir çınarın dalları her daim genişlediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi de genişlemektedir. Bu dalları uzamaktadır. Korkunç derecede katılımlar vardır Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Bu da halk nazarında yeni CHP gibi algılanıyor. Halbuki ulu bir çınarın gelişen dallarıdır yani. Şahsımın da getireceği oylar olduğuna inanıyorum ama özellikle Cumhuriyet Halk Partisi kendisini iyi ifade ediyor. Ve bu ifadeyi de bizler aracılığıyla yapıyor, teşkilatlar aracılığıyla. Dalga dalga büyüyor, katılımlar çok fazla. İnanın 2015'te iktidarız arkadaşlar. Biz buna inanıyoruz ve Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin geleceğidir, çimentosudur. Cumhuriyet Halk Partisi devleti kurmuştur. Devleti ve vatandaşını bir arada tutacak en büyük hamurdur, yani çimentodur. Ve halka halka büyüyoruz artık. Yani genişleyerek büyüyoruz. Tabii bazıları da rahatsız oluyor bundan. O rahatsız olmaları da bizi mutlu ediyor. Daha da rahatsız edeceğiz diğer partileri. Buyurun.
Peki tarım, hayvancılık ve çiftçilerle ilgili ne gibi çalışmalarınız olacak?
Bakın.
Yani şu anki durumları ne yani tarımca uğraşan, hayvancılıkla uğraşanlar?
Şimdi bizim merkeze bağlı 32 tane köyümüz var. Ben 32'sinin de 30'una yakınına gittim arkadaşlar. Şunu söyleyebilirim. Biz iktidara geleceğiz ve parti programımızda tarım ve hayvancılık konusundaki programları harfiyen uygulayacağız. Tabii artık teknoloji ilerledi. Tarımsal alanda, yani yerelde toprak analizi yapılmalı. Topraktan çıkan ürettiğimiz üretimin tohum kalitesini, toprağa verimliliği, uyuştu, uyuşmadığı, artık her şeyi yaptırmamız gerek. Yani eski düzene değil. Mesela hayvancılıkta çok geri gidiyoruz artık. Bireyin mutluluğu için yani modern tarıma geçmek zorundayız. Bu modern tarımı da bilgilendirerek köylerimizde köylü vatandaşlarımızı, köyde hayvancılık yapan arkadaşlarımızı bilgi ve destek primleriyle, teşviklerle bir yere getireceğimize inanıyorum. Bu 2015'teki genel politika şeyidir. Yani birey olarak İl Genel Meclisi görevleri dahilinde değildir ama bizim de bu konuda genel merkeze raporlarımız olacaktır arkadaşlar. Şehrimizin hayvancılığını, tarımını, yetiştirilebilen toprak analizlerini hepsini biz de bir rapor halinde genel başkanımıza ve tarım komisyonumuza sunacağız. Ama bu genel politikadır. Artık modern tarımla Afyon'da tanışmalıdır, modern hayvancılıkla tanışmalıdır. Gün geçtikçe meralarımız azalmaktadır.
Bu kanunları, bu birileri her yeri tarımsal arazi imara açıp ranta çevirmeyeceğiz. Yani arkadaşlar bu ülkenin her tarafı imar olursa meradan, ottan, hayvancılıktan öldüğünü görürüz. Bize bu da ihtiyaçtır yani. Onlar genel politika şeyleri. Başka sorunuz var mı arkadaşlar?
Şimdi ben son soru soracağım.
Tamam, Ahmet Bey'den de son soru.
Bu üçüncü bölüm. Üç bölümde dinlediğim Acar beni bayağı yanıltmadı yani.
Yanıltmadık değil mi?
Beni demin dedim ya iki Mehmet olacak gidişat.
Teşekkür ederim. Evet, inşallah iki Mehmetlerle başaracağız.
Şimdi şunu sormak istiyorum. Birincisi pazar günkü kendi üyeleriniz sana neden oy verecek? İki, oradan çıkarsınız 30 Mart'ta seçmen Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve İl Genel Meclisi size nasıl, neden oy verecek?
Birincisi 2 Şubat Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi'nin merkezdeki üyeleri teamül yoklaması yapacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin üyeleri bilgili, aydın insanlardır. Kendilerini en iyi temsil edecek arkadaşı seçeceklerdir. Beni de bu değerlendirme içinde alacaklardır. Neden oy vereceklerini demin de ifade etmiştim. Kamuda aldığım görevler, özel sektördeki birikimimi Cumhuriyet Halk Partisi'nde aldığım ilke ve terbiyelere göre en iyi temsil edeceğime inanıyorum. Bu sebepten Cumhuriyet Halk Partiler bana oy verecektir kendi içinde. 30 Mart'ta da Cumhuriyet Halk Partisi büyük bir çınar, artık gerçekçi dünyaya döndü ve baskıdan kurtulacak, gezi örneklerinde olduğu gibi baskıdan kurtulmuş, hür düşünen, demokrat düşünen, sosyal demokrasiye inanan herkes Cumhuriyet Halk Partisi çatısı altında toplanacak. Bu sebeple de biz İl Genel Meclisi'nde de belediyede de başarılı olacağımıza inanıyorum.
Başlıklarla ilgili ben ondan önce yine birkaç isim var. Sizi İl Genel Meclisi de pazar günü yapılacak olan sıralamada birinci olarak görmek isteyenler var ve bu konuda destekleyeceklerini söylüyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Ali Aksoy, Emrah Çetin, Alper Kires, Hülya Bingöl, Aytaç Yavuz, Büyükkalecik'ten Murat Aydın, Derya İlhan, Merkez'den Kerem Işık yok. Tamam bunlar.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi
Bir de sizin şeyinize baktım ben, seçim kağıdınıza baktım da Cumhuriyet seçildikten sonra partisini ve partisini unutanlardan olmayacağım demişsiniz.
Hı hı. Evet, yani ben ısrarca bunu söylüyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partili olmaktan onur duyuyorum bir ferdi olarak. Özellikle de üstünde duruyorum partisini, yani Cumhuriyet Halk Partisi'ni ve partilisini unutmayan bir üye olacağım. Yani bugün de aynıyım, yarın da aynı olacağımı bu teminat altına alıyorum bu yazımda.
ben başlıklarla ilgili hemen söyleyeyim. Birincisi AKP'ye 1 Nisan şakası yapacağız. İddialı bir sözü. İkincisi Cumhuriyet Halk Partisi seccade tüccarlığı yapmıyor.
Evet.
Öne çıkan başlıklardan bir tanesi. Çok önemli bir sözden bir tanesi. Ben kimsenin adamı değilim. Özelleştirme, özellikle Afyon için özelleştirme göçün ana sebebidir Afyon'da. Mehmet Acar Afyon'u tedavi etmeye geliyor.
Evet.
Yani yandaşı verecek.
Hasta afyonu tedavi etmiyor.
O da iki Mehmet işte omuz omuza verecekler.
İnşallah, inşallah.
Onu da hissediyoruz.
Mehmet Ali Bey, programla ilgili başlıklar.
Doğu illerinden farkımız yok dedi Afyonkarahisar için Mehmet Bey.
Köylerimiz, kırsalımızda.
Merkez köylerinin.
Köylerimiz ve Afyon'u. Halka en kolay ulaşacak kişi benim dedi. İddialı bir cümleydi. Ardından AK Parti'nin güç zehirlenmesi yaşadığını belirtti. Yine aynı Ahmet Bey gibi Afşet amacı dışına çıktı dedi. CHP seccade tüccarlığı yapmıyor dedi. Ve AK Parti'ye 1 Nisan şakası yapacağız dedi.
Doğrudur.
Mecnun Bey.
Millet uyandı, CHP büyük teveccüh var. AKP'de güç zehirlenmesi var. Yine CHP seccade tüccarlığı yapmıyor. Daha sonra Afşet'in amacı vali ve kurum müdürlerine araba tahsis etmek değildir. Bir de biz inatçıyız, işlerin takipçisi olacağız. Son olarak da iki Mehmet başaracak.
Doğrudur efendim.
Mehmet Bey, programımızın sonuna geliyoruz. Son olarak delegelerinize, üyelerinize, vatandaşlarınıza neler söylemek istersiniz?
Öncelikle bana şahsımda ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu fırsatı verdiğiniz için Karahisar TV'ye tekrar teşekkür ediyorum.
Kameraya.
Bizi izleyen arkadaşlara da iyi akşamlar diliyorum. Cumhuriyet Halk Partisi üyeleri akılcı, vicdan sahibi, kendini en iyi temsil edecek adayını bulacaktır. İyi akşamlar dilerim.
Sevgili seyircilerimiz, programımızın tekrarını kaçıranlar ve tekrar izlemek isteyenler için programın tekrarını cumartesi akşamı saat 20.30'da yayınlayacağız ve daha ertesi günde seçimler olacak. Bu programı dinleyip, izleyip daha sonra oy vermenizi diliyorum sizden. Herkese iyi akşamlar.